İsmail Dede Efendi. O da olamaz. İsminde efendi var. Sanırım Cumhuriyetimizin ilk kapıcısı.
Pardon.
Cumhuriyetimizin ilk kapıcısı.
Kim?
İsmail Dede Efendi.
Peki.
B. Mercan Dede diyorum. B. Mercan Dede.
Bir de utanmadan. Bir de utanmadan. Doğru cevap A şıkkı İsmail Dede Efendi olacaktı. Bir de utanmadan. Bu sanatçıya Cumhuriyet tarihimizin ilk kapıcısı dedin ha. Hoş geldiniz değerli konuklar. Sizler de hoş geldiniz. Siz?
Ben?
Ne, kimsin sen?
Hocam yarışmaya gelmiştim.
Sen yarışmaya mı geldin ya?
Evet.
Bu kıyafetle mi geldin?
Evet.
Kalk dışarı. Çek üstünü başını değiştir öyle gel.